Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar.
Bugün çok lezzetli, bir o kadar da hafif sütlü tatlı tarifim var. İrmikli toplar. Şimdi sizlerle birlikte hemen tarifimi paylaşmak istiyorum. Sizleri bekletmeden tarifime geçelim. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hemen tarifime başlayalım. Tenceremize üç su bardağı sütümüzü ekleyelim. yedi yemek kaşığı kadar irmiğimizi ilave edip karıştıralım. Devamlı karıştırıyoruz. Göz göz olduktan sonra ocağın altını kapatıp yaklaşık yedi yemek kaşığı kadar şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimizi de ilave ettikten sonra karıştıralım. Ilımaya bırakalım. Soğuyan irmikli harcımızın içerisine bir paket krem şanti ekleyip çırpalım. Çırpma işlemini tamamladıktan sonra elimize eldiven giyerek harcımızdan alıp yuvarlayalım. Ardından Hindistan cevizine bulayalım. Eldivenle yaparsanız daha kolay olacaktır. Diğer türlü elinize yapışıyor. O yüzden eldiven giyinip yapmanızı tavsiye ederim. Tatlımızın ortasına fındıklarımızı yerleştirelim ve sunuma hazır. Bu kadar kolay bir tatlı, inanın sadece beş dakikanızı alıyor. Çok çabuk aniden gelen misafirleriniz için yapabileceğiniz harika bir sütlü tatlı önerisi. Bir o kadar da hafif. Yepyeni tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.